Merhaba Army kanalınıza hoş geldiniz. Jimin dün bütün gece uyumayıp sabaha kadar Weverse'de Army'leri iyi hissettirecek şeyler paylaştı. Birçok Army'ye yanıt verdi. Her defasında kendisinin mutlu olduğunu, bizim de mutlu olmamızı istediğini söyledi. Sizi seviyorum diye paylaştığı postun altında 3 kişiyi yanıtladı. Biri Nida isimli Türk Army. Ben daha çok seviyorum yazan Nida'ya teşekkür ederim yazdı. Jimin'den de etkileşim almadık demeyiz artık. Sadece Türk değil, Azerbaycanlı bir Army'ye de yanıt verdi. Onun gönderisine verdiği cevap akmaya hazır bekleyen gözyaşlarım için son nokta oldu. Azerbaycanlı Army, kelimelerle açıklanmasına gerek yok. Her şey için çok teşekkürler Bangtan yazarak paylaştığı bu fotoğrafta karanlıkta olan hayatını Bangtan'ın aydınlığa çektiğini ifade etmiş. Jimin'imizin verdiği yanıt hayatım Army. Bu çocuğun sevgi dolu kalbi karşısında ne desek boş. Jimin gibi bir meleğe sahip olmak çok büyük bir onur. Öncelikle gecenin bir yarısı uyumayıp durmadan birilerine cevap vermesi acaba canı mı sıkkın diye düşündürttü çoğu kişiye. Ama Jimin sözlerin hüzünlü hissettiriyor. Canın mı sıkkın diyen bir Army'ye üzgün değilim. Her ne olursa olsun sizler beni desteklersiniz. Sizler varsınız ya, size sahipken beni ne üzebilir ki? Tamamen canlı hissediyorum diye cevap verdi. Bu çocuk saf sevgiden yaratılmış sanki. Lütfen sağlığına dikkat et. Dünyadaki tüm sevgiyi hak ediyorsun diyen bir Army'ye bunun sizin için de geçerli olduğunu biliyorsunuz değil mi diye cevap verdi. Bu Army'nin paylaşımında ise birçok kişi kendini bulur muhtemelen. Hayran şöyle yazmış. Sorunlarımı çözmeme yardım ettiniz. Biri kendimi sevmememdi. Örneğin K-pop sevdiğim için, kendim olduğum için zorbalığa uğradım. Umarım bir gün hikayemi paylaşabilirim yazan bir Army'ye seni seviyorum, hastalanma, lütfen mutlu ol ve kalbini açtığın için teşekkürler yazdı. Jimin gece boyu zor zamanlar geçirdiğini söyleyen Army'lere cevap verdi. Hepsine onları sevdiğini ve endişelenmemelerini, birlikte mutlu olmaları gerektiğini söyledi. Onları sürekli motive etti. Ayrıca kendi de birkaç gönderi paylaştı. Biliyorum, herkesin kendi sorunları var ama lütfen benim için mutlu olun. Hepiniz zor zamanlar geçiriyorsunuz değil mi? Cidden mutlu olun, lütfen. Sizi tüm kalbimle seviyorum. Weverse'de bildirileri yanıtlarken hayranların sahnede onlara eşlik ettiklerini düşünerek Young Forever dinlediğini söyledi. Daha önce birçok kez bu şarkının onun için özel olduğunu söylemişti. Bir dövmeye bile sahip. Jimin yakında V-Live yayını açacağının sözünü verdi Army. Ne kadarlık bir yakınlık bilinmez ama tetikte olmakta yarar var. Jimin bir gece vakti gelerek birçok kişinin yaralarını sevgi ve şefkat dolu sözleriyle sardı. Şahsen Bangtan'ı sevmek hayatımda yaptığım en doğru şeylerden biriydi. Ben kendim adına onlara minnettarım. Benim üzülmeme hiç izin vermeyip sevildiğimi iliklerime kadar hissettirdiler. Siz neler düşünüyorsunuz peki? Haydi yorumlarda buluşalım. Sizi morluyorum. Bütün güzellikler sizin olsun Army.